Hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yılın son videosuyla karşınıza geldim. Ee, bu yılda yine birlikte e, yeni videolarda öğrendik. Yepyeni modelleri hep beraber yaptık arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Bir yılda sizinle birlikte burada tamamladık. Umarım yeni yılda tüm güzellikler bizi bulur. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber inşallah yeni yılda da yeni videolarda karşınızda olmaya devam ederim. Yeni yıl bizlere bolluk, bereket, huzur, mutluluk ve daha birçok güzel şey getirir. Şimdi ben şöyle bir tülbentim var. Böyle de tülbentimin içinden seçtiğim pembe, mor, sarı tatlı renklerim var. Çiçekli bir tülbent, pardon çiçekli bir tığ oyası yapacağız arkadaşlar. yirmi iki numaralı bir tığım var. Şöyle Tulip markasının. Kamera netlemiyor maalesef. Neden netlemiyor? Evet, netledi. Şimdi şöyle de bir tülbentim var. Böyle çiçekli, cıvıl cıvıl güzel bir tülbent. Bunun kenarına arkadaşlar sizlere çeyizlik, hoş, kolay, zevkli, çabuk biten bir model yapacağım. Şöyle soğuk kış günlerinde e, akşamları zevkle örebileceğiniz güzel bir model olacak. yedi yüz yirmi altı Leylak markasının yeşil ipini kullanacağım arkadaşlar. Hemen başlamak istiyorum. Elime ipliği doladım. Bir tane zincir çekerek başlıyorum. Kolay bir model, sizi yormayacak bir model. Şöyle tığ battığımda arkadaşlar herhangi bir yerden batıyorum. Zincirimi bir, iki zincir çektim, yana battım. Bu benim vereceğim çimen aralığı. İsterseniz vermezsiniz. Direkt modele başlasanız da olur. iki zincir yana battım. iki zincir yana battım. Bu şekilde. Şimdi üç tane yeterli, modeli anlatacağım. O yüzden üç tane bana yetiyor. Biraz kamerayı yakınlaştıralım. Bir zincir çektim. Bir örümcek yapacağım. Şimdi şöyle örümceği yaptım. Çok da küçük olmasın, büyük de olmasın. Orta boylarda bir örümcek. Bir iki kez doladım. Bir, iki, üçüncü tığ battısından giriyorum. Ve önce bir, sonra iki, sonra iki şöyle yukarı doğru uzatarak çıktım. Buraya bir trabzan yaptım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve şuradan giriyor, girip kapatıyorum. Buraya bir yuva yaptım arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektim. Bir kez doladım. iki, iki çekiyorum. Bir yaprak yapacağım buraya. Tekrar doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Başını iki kez aldım. Tekrar giriyorum. Buraya iki, iki çekerek yukarı çıktım. Tekrar iki kez doladım. Tekrar girdim. Bu sefer ilk ilmeği tek, sonrakileri çift çift alarak çıktım. Buraya bir yaprak yaptım. Bu kadar yeterli. Tepesine dört zincir çekiyorum. Aşağı doğru böyle bir Pıtırcık yaptım. Şimdi sık iğne ile yaprağımın son trabzanını böyle aşağı doğru dolduruyorum. iki iki çekerek aşağı doğru indim. Kaç tane yaptım saymadım. Sanırım altı tane. Dolana kadar yapın. Aşağıdaki bu uzun büyük trabzana battım ve yaprağımı bu şekilde sıkıştırdım. Şimdi şuradaki büyük trabzanı dolduracağım aşağı doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı tığ battının içinden yaptım. bir, iki zincir çektim. Tığ battığımda yana battım. iki zincir, yana battım. iki zincir, yana battım. iki zincir, yana battım. Böyle çimen boşluğu veriyorum. Ee, on tane, sekiz, on, on iki tane arasında bu şekilde çimen boşluğunuzu verebilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış. Modelin motiflerini sık mı istiyorsunuz, seyrek mi? Ona karar verin. Sonrasında e, çimen boşluğunuzu yapabilirsiniz. Şöyle yeterli. Bir size modelin çimenini göstereyim. Bakın. Bu. Bundan yazmanızın dört kenarı boyunca aralıklarla yapacaksınız bu şekilde. Şimdi iki zincir çekiyorum, yana batıyorum. Bir tane daha çimen yapalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane buraya çimen boşluğu yapmışım. Şimdi bir zincir çektim, örümceğimi yapıyorum. Başa döndük şu anda. bir, iki kez doladım. Üçüncü tığ battısına batıyorum. Burada önce bir, sonra iki, sonra iki böyle uzatarak çekip buraya bir trabzan yaptım. Trabzanımı yaptıktan sonra tepesine beş tane zincir çekiyorum. beş zincirimi çektikten sonra buradaki trabzanın altından girdim. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Şöyle, yani burada yuva yapıyorum. Şimdi bir zincir çektim, yaprak yapacağım. Başını doladım, iki, iki çıktım. Tekrar doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. iki kez doladım. iki, iki, iki çıktım. iki kez doladım. Yani her seferinde trabzanlarımızın boyu biraz daha büyük oluyor arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Biraz daha büyük de yapabilirsiniz. üç kez dolayabilirsiniz. Ama ben bu kadar yeterli diye düşünüyorum. dört adet zincir çektim. Son trabzanımı bu şekilde aşağı doğru sık iğnesiyle dolduruyorum. Şöyle yine saymadım. <laughs> Yani unuttum. Yani dolana kadar, ben çok saymayı sevmiyorum zaten. Göz kararı dolana kadar orayı yaptım bakın. Ve şimdi şuradaki kısma bir, iki, üç, dört, beş sık iğne, altıncıyı da tığ battı da yapıp iki zincirle çimene devam ediyorum. Yana battım, iki zincir, yana battım, iki zincir, yana battım, iki zincir. Bu şekilde. Bu kadar yeter. Şimdi şöyle bakın, on tane boşluk olunca ara mesafesini görün diye yaptım. Böyle oluyor. Şimdi çimenimizi yaptıysak üst kısmına geçelim arkadaşlar. Modelimizi yapalım. Hemen şöyle pembe ipimi alayım ben. Elime doluyorum. Çiçeğini yapalım. Bir kez doladım, zincir çektim. Çimende hemen şu beş zincir çektiğim yere giriyorum yuvaya. Oradan dokuz tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dibine kapatıyorum. Tekrar dokuz zincir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dibine kapatıyorum. üç tane buraya kiprik yaptım. dokuz zincirlik. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kez doladım. Dibine batıp üç seferde yukarı çıktığım bir bu şekilde trabzan yaptım ve dördüncüsü de bu oluyor. Şimdi burada bunu soldaki bu yaprağın tepesine sabitliyorum. Bir zincir çekip arka yüzüne dönüyorum arkadaşlar. Ve arka yüzünde bu zincirin içinden girdim. Yuvanın içinden girdim. Şimdi küçük minik bir örümcek yapıyorum. Çok minik. Yaptım. Ortadaki zincirin içinden giriyorum. Tekrar minik bir örümcek, ötekisiyle aynı boyda. Bir sonrakinden giriyorum. Yine minik bir örümcek. Bundan girdim. Bu şekilde. Şimdi burada son kısmı da yaptık. Şimdi burada arkadaşlar hemen ilk iki zincirin tepesine şu kısma bunu buraya sabitliyorum aşağıda çimende. Şimdi bir zincirle ön yüzüne geldim. Tepesini yapacağım çiçeklerimin. Buradaki üstteki iki telden giriyorum. bir, iki, üç zincir çekip başını doluyorum. Buraya trabzan yapacağım. İkili yaptım. Tekrar doladım. Yine ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Yine ikili trabzan. Baştaki üç zincirimle beraber bakalım. Sayalım. bir, iki, üç, dört tane olmuş. bir, iki, üç zincir çekip dibine kapatıyorum. Buraya bir tane yaprak yaptım.
Yandaki iki tele geçiyorum. Altta tek tel kalacak. Yine üç zincir doladım. iki seferde yukarı çıkıyorum, doladım. iki seferde yukarı çıkıyorum. Doladım yine başını. Tam dört tane buraya trabzan yaptım. Beşincisi de üç zincir çekip dibine kapatmış oluyorum. Yine bir sonrakine geçiyorum. Bakın böyle yapraklarımız hazır. üç zincir bir kez doladım. iki iki çektim, bir kez doladım. iki iki çektim, bir kez doladım. iki iki çektim. dört trabzan yaptım. üç zincir çekip dibine kapatıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Hatta bir zincir çekmeden şu kısma batarsak, bakın tam iyi bakın buraya. Şu pembe sık iğnenin tam ortasından girip bir zincir çekersek daha iyi olur. Burada kopartacağız şimdi. Arkadaşlar kopardım, elimle düzeltiyorum. Şöyle açıyorum. Yukarıya doğru yaprağı, her şeyi. Ee, şu alttaki yeşil e, örümceği çok büyük yapmayın. Yoksa o şu anda olduğu gibi biraz bol durur. Evet, bu şekilde modelimiz arkadaşlar. Böyle bir model oldu. Şimdi şunun yanına bir tane daha yapayım. İlmeklerini de yakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin tamamlanmış hali bu şekilde oluyor. E, şu anda ütüsüz. Ütülediğiniz zaman daha böyle kalıp gibi duran, daha şık, güzel bir model olacaktır. Çeyizlerde veya da sipariş alıp yapıyorsanız müşterilerinize veya kendinize, sevdiklerinize hediye edebileceğiniz güzel, kibar, çok kolay bir model oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Düz renk tülbentlere de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tülbentimizle de uyumlu olduğunu düşünüyorum. Sadece nacizane tavsiyem şu yeşilin e, çimendeki bu örümceğini, yeşil örümceklere bakın şunları çok büyük yapmayın. Yoksa e, orası böyle arkadaşlar şu an olduğu gibi büyük durur. Bence biraz büyük olmuş ama olsun, model güzel duruyor. Böyleydi. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Gelecek videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımı takipte kalmayı, abone ol butonuna basıp bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.